Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fırat. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Ama nasıl bir Brawl Stars? Gördüğünüz gibi karşımda Lex var. Daha Lex oyuna gelmedi. Bunu size de nasıl indirip rahatlıkla oynayabileceğinizi göstereceğim. Ama önce bir iki maç yapalım. Ondan sonra sizlere gösteririm. Oyna diyelim. 3 3 3 süresi mi dolmuş? Ne alaka ya? Etkinliğin süresi dolmuş. Savaş topu deneyelim. Ne oluyor ya? Allah Allah. Ben bir çıkıp yeniden gireyim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi maça girelim. Arkadaşlar aşağıda saniye yazıyor, görüyorsunuz. Maça girdi. Evet. Allah. Sıkıştık. Bu arada bunu arkadaşlarınızla çevrim içi de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hop, buraya ışınlanalım. Kutu kasalım. Güncellemede gelecek olan her şey şimdi geldi. Süper Ranger bırak, hepsi geldi. Seviyemizi arttıralım. İnternette kasıyor arkadaşlar. Allah, az daha ölüyorduk. 2 seviye olduk. Bunlar bot değil arkadaşlar, gerçek oyuncular. <gasps> Öldük. Ama sorunsuz çalışıyor. Arkadaşlar burada zaten sınırsız kutularınız var. Bunlar her maç yaptığınızda yenileniyor. Bütün karakterleri çıkartabilirsiniz. Bakın bende Savaşçılar 37, 38, 38 hepsi var. Bütün kostümler de var. Bakın mesela bunu göstereyim örnek olarak. Bütün kostümleri var. Hepsi var. Neyse biz devam edelim. Bir el daha atalım, sonra nasıl indireceğinizi göstereceğim. Bu saniye olsun, maça girsin.
Ben de girdi arkadaşlar. Bazen siz mesela o saniye dolduğunda geri atabilir. Siz yeniden oyuna basın. Birkaç kere öyle yapabilir. İlklerde hatta yapıyor zaten. Gel buraya Mortis. Neyse. Herkeste Surge var. Ben yine kutu bulamadım. Buradan gideyim kutu alayım. Nihayet kutu alabildim. Bir tane de burada var. Bunu da alayım. Ya bu bana gelecek. Bu benim. Ya seviye atlayamadım ki. Ne deniyor ona bilmiyorum ama. <gasps> Hayır. Neyse, El Primo öldük. Şimdi oyunumuzdan çıkalım arkadaşlar. Bakın yenilme pozu da böyle. Oyunumuzdan çıkalım. Nulls, adı da Null's Brawl. Nasıl indireceğinizi size göstereceğim. Belki aşağıya link koyabilirim. Siz bir kontrol edin. Koyabilirsem koyabilirim. Koyamazsam size zaten gösteririm. Şimdi nasıl indireceğinizi. Arkadaşlar, çok basit. Gelip buraya Null's Brawl yazıyorsunuz. Ön üste çıkan, bakın bu en üste çıkana tıklıyorsunuz. Açılmasını bekliyoruz. Açılsın. Bakın burada Download'ın yanında click to here yazıyor. Click here. Download'ın yanında hemen click here yazıyor. Click here'ye basın.
Bakın burada bir dosya indirmek istiyor. İndire basıyorsunuz. Direkt indiriliyor. Üste geliyor. Üste dokunuyorsunuz. İleri ileri kur diyorsunuz. Kendiliğinden kuruluyor. Bu kadar basit. Ben belki linkini koyabilirsem buraya direkt gelmek için koyabilirim, koyabilirsem. Şimdi sizle bir el dağıtalım. Ondan sonra videoyu kapatalım. Hemen giriyorum. Yeni gelen her şey var. Yani bu güncellemede olan her şeyi önceden sahip olabilirsiniz. Bakın elmas sayısına bakın. Neyse hemen bakın. Bütün karakterler var. Yıldız güçleri falan her şey var. Onları da almak için bakın dükkanda iki tane bir elmaslık kutu var. Birini alırsanız bakın bu birincisini alırsanız basıyorsunuz, sizi oyundan atıyor. Ama tekrar dene çıkıyor. Ona basıyorsunuz. Onu aldığınızda bütün karakterler otomatikman gelmiş oluyor. Tek tek kutudan çıkartmanız gerekmiyor. İkincisini de alırsanız bütün yıldız güçleri falan yani son seviye oluyor ve bütün yıldız güçleri geliyor. İkisinde de sizi oyundan atıyor ama tekrar girdiğinizde hepsi gelmiş oluyor. Bir el daha atalım Surge'le. Harita Surge'e pek uygun değil ama yapabilecek bir şeyimiz yok. Bakın böyle sizi 20 saniye sonra atabiliyor. Böyle bir yazı çıkıyor. Siz yine oynaya basın. Bir daha atabilir. Kaç kere atabilir. Siz tekrar yeniden oynaya basın. Girdi mesela bu sefer. Sesler niye gitti bilmiyorum ama neyse boş verin, pek önemli değil. Ay. Bir kutuyu aldık, bunu da alalım. Çoğu kişi de zaten Surge almış. Hop. Bunu da ye. Ah, yemedi. Ay, çok az canı kaldı.
Hop. Biri gitti. Hemen iki seviye olalım. Arkamıza kalkanı mı arkamıza attık? Bunun ah hesaplaşma. Crow bile. Burada kutu kalsın. Crow mu? Hayır. Evet Crow. Lan. Neyse ikinci olduk. Bakın ikinci olduk, artı 95 kupa geliyor direkt. Zaten ben artı 120 sonra düşmüşüm. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Videonun altında belki link olabilir. Oraya da bakın rahatça yapmanız için, belki yoktur, dediğim gibi de yapabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Kanala abone olup videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli. Biz sizin için yani hiç daha ilk oynayanlardan olmanızı sağlıyoruz. Lütfen bunları yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.